Sosyal medyada izlediğin bir insanın masum olup olmadığını nereden bilebilirsin? Sonuçta yaşadığımız dünya öyle bir dünya ki, en küçüküne ulaşan kişi kendine haklı zannediyor ve karşısındaki kişiyi ödümüyle <laughs> tehdit edebiliyor. Peki ben, kendi halinde video çeken bir insan nasıl bu tavuk tarafından ödümüyle tehdit edildim? Nasıl tüm adreslerim ifşalandı? Bu tavuğun kara para akladığı iddiası nasıl gün yüzüne çıktı? Bahsedeceğim youtuberların ismini direkt olarak telif hakkı sebebiyle söylemeyeceğim. Onun yerine bu hikayenin kahramanı Tavuk Holmes. Tavuk Holmes'u yaptığı çok oyunculu etkinlik videoları ve ünlü SMP sunucusundan tanıyorsunuz. Bu tavukla hikayelerimiz bir yıl önce çoğu Minecraft YouTuber'ının bulunduğu sunucuya davet edilmem ile kesişti. Bu sunucuda Yusuf de, Apernix gibi büyük içerik üreticileri vardı. Tahmin edeceğiniz gibi 2000 aboneli ben için rüya gibiydi. Of. Yelabancı, yelabancı. Ay! Ay! Yeliksin. Ay! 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 E, tabi her şey de o kadar rüya gibi ilerlemedi. Bir iki ayın ardından elime kan donduran bir klip geçti. Tavuk Holmes'un sevgilisi Manteringo para için müsteşen içerikler yapıyordu. Tanımıyorsanız diye söylüyorum Manteringo da YouTuber. Ama tabi ki gerçek ismi Manteringo değil. Bu kayıtları sansürlü dahil hiçbir yerde yayınlamayacağım. Sebebini videonun ilerleyen kısmında anlayacaksınız. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Elinizde bu müsteşen kayıtlar olsa bu kayıtları arkadaşınıza gösterir miydiniz yoksa saklar mıydınız? Bu kayıtlar hakkında konuşmadan önce kayıt sahibi Mantaringo'yu size biraz anlatayım. Benim Mantaringo ile kesişmem YouTube'a ilk başladığım zamanlara dayanıyor aslında. Onun ile ortak arkadaşlarım olduğundan kendisini çok sorgulamadım. Mantaringo daha sonrasında bana böyle mesajlar ile geldi. Garipsedim ve kabul etmedim. Sonuçta hiç görmediğim, samimiyetim olmayan bir insan benle tatil yapmak istiyordu. Bu olayın üstünden geçince Manteringo'nun cinsiyetini kullanıp her ay yeni bir içerik üreticisiyle sevgili olduğunu gördüm. Onları kullanıp YouTuber'lara özel sunuculara giriyor, kanallarına konuk olarak gidip birim kasıyordu. Yani anlayacağınız Mantaringo tam bir YouTuber avcısıydı. Ama aslında tek suç sadece onda da değil. Benim anlayamadığım durum avladığı onlarca içerik üreticisinin yüzünü dahi bilmedikleri bir insan ile sanal ilişkiyi kabul etmesiydi. Eee tabi sıra Tavuk Holmes'e de geldi. Aşk hikayelerini bölmek istemedim. Belki de gerçekten rastlantıdır. Kullanmıyordur youtuberları dedim. Çok safmışım. Hikayemizin sonrasında bu ikili bir çocuk kanalı da açıyor bu arada. Ona da sonradan değineceğim. Ama şimdi sorumuza geri dönelim. Arkadaşınıza bu müsteçen kayıtları gösterir miydiniz? Yoksa saklar mıydınız? Sanırım tahmin edebileceğiniz gibi ben tavuğa bu kayıtları gösterdim. Sizce nasıl bir geri bildirim aldım? Bir teşekkür veya bir görüldü. Tavuk olmuş. O gün bana küfürler etti ve beni öldürmekle tehdit etti. 500 bin aboneli biri için hiç profesyonel değil. Ama keşke rezillik burada bitseydi. Ertesi gün sunucumun ticket kısmında evim ve okulumun fotoğraflanıp yan hesaptan atıldığını gördüm. Peki bunun tavuğun hesabı olduğunu mu nereden biliyorum? Çünkü tavuk beni engelledikten sonra tüm mesajlarımı bu fotoğrafa çevirdim. Aradaki benzerlik sizin de kabul edeceğiniz gibi reddedilemez. Ve sadece bir gün sonra elime gelmesi de işin diğer boyutu. Evim ve okulumun ifşalanması yetmezmiş gibi TC kimlik nom kim olduğu belirsiz insanların elinde dolaşıp takipçilerimin benim için endişelenmesi öldürülmesine sebep oldu. Ve üstelik TC'mi paylaşan kişi sadece Tavuk Holmes değil Mantaringo'ydu. Mantaringo'nun sunucusundaki bir takipçimin TC'mi yaydıkları iddiası üzerine sese girdiğimde bu klip oluştu. <laughs> Uy mantarım ne haber? Ne haber? Özlettin ya. Bayağıdır göremiyorum. Olmasam sıkıntı olur mu? Bence olmaz. Görüşürüz. Beni sunucusundan banladıktan sonra Manteringo'nun telaşında takipçime yazdığı SS'den görebilirsiniz. Sanırım TC yaymanın büyük bir suç olduğu kafasına yeni dank etmiş. TC'min, evimin ve okul adresimin yayılmasının ardından yaşadığım bu zor ve rahatsız edici olayı kime anlatmaya çalışsam, tavuğun yan hesabı rahat durmaz isem İstanbul'a gelip beni halledeceğini belirtti. Ve böylece de hayatımın en paranoyak dönemi başladı. 16 yaşında liseye giden, henüz kendi ayakları üzerinde durmayı tam başaramamış bir genç olduğunuzu hayal edin. YouTube konusunda işinizin zor olduğunu düşünen, bunu sadece bir hobi olarak yapmanız gerektiğine inanan bir aileniz var. Öte yandan 25 yaşlarında bir adam sizi öldürmekle tehdit ediyor ve size evinizin, okulunuzun fotoğraflarını atıyor durumu ailenize anlatmaya çalışırsanız hayaliniz olan YouTube ellerinizden kayacak. Ama öte yandan da hayatınız için endişe ediyorsunuz. İşte o dönemlerde gerçekten çok ama çok yalnız hissettim. Kime söylersem haberi olan ve tehdit eden bir adam, öte yandan hayalim olan YouTube, aileme, arkadaşlarımı derdini anlatmaya korkan ben. Gerçekten çok ama çok zor geçti. Ve siz yayınlarda tavuğu seviyor musun veya yorumlarda tavukla video gelir mi diye sorduğunuzda çaresiz bir şekilde cevapsız kalmam size asıl yüzünü söyleyememem beni çok kırdı. Ama beni en çok ne kırdı biliyor musunuz? Ben bu tavuğu gerçekten ama gerçekten arkadaşım olarak görmüştüm. Beraber oynadığımız oyunları, ettiğimiz sohbetleri hatırladıkça gerçekten kandırılmış hissettim. Bu tehditlerden, her sokağa girdiğimde arkamı kolaçan etmelerden ve biber gazı almamdan sonra hem aynı durumu yaşayıp tehdit edildiğini söyleyen hem de tavuğun kara para akladığını iddia eden kişiler bana ulaştı. Ne kadar gerçektir bilmiyorum ama bunlar tavuğun kara para akladığı iddia edilen SS'ler. Ve bu adamın çalıştığı, birlikte olduğu kim varsa hepsinin arkasından iddia ettiği şey bu kara para aklama olaylarının doğru olduğu. Bu SS'lerdeki Tavuğun sahte olduğunu düşünebilirsiniz. Ama görebileceğiniz gibi Tavuğun eski ismi profilinde hala duruyor. Ve işin komik tarafı bu Tavuk kara para akladığını inkar etmiyor zamanımızda sen o zaman ne, ne yapıyordun bilmiyorum. 2021'de 2020-2021'de tamam mı bu çalıntı kart muhabbetleri yeni yeni çıkmışken bize küçük kanallar geliyordu tamam mı? Biz yeni yapıyorduk o zamanlar. diyor ki işte ben sana katıl alayım. Hani sen de bizi çekişe koy. Ama hani çalıntı kart muhabbeti yoktu. Yani. Ben diyordum ki çocuk küçüktür herhalde. Hani parayı gönderemiyordur. Bu şekilde ödüyorduk diye düşünüyordum. Sonra onların zaten çok da uzun sürmedi. Onların çalıntı kredi kartıyla yaptığı ortaya çıktı. Ben de hepsiyle iletişimimi kestim. Kayıtta da duyduğunuz gibi kendisi güya bunları yapanın çalıntı kredi kartıyla yaptığını bilmiyormuş. Ama o çok yakın olduğu Poyrezelos ne hikmetse ta o zamanlardan olay hakkında gayet bilgili. Sanırım belirtmeme bile gerek yok ama tavuğun çalıntı kredi kartı olduğunu bilmeme ihtimali yok. Burada çocuk yok birbirimizi kandırmayalım tavuğum benim. Bu SS'lerin de elime geçmesiyle beraber olay YouTuber'lar arası dilden dile yayıldı. İsim vermeyeceğim fakat bu olayı bile bile bu adam ile video çekmeye devam eden herkesi kınıyorum. Benim yaşadığım herkesin başına gelebilirdi ve siz bunu görmezden gelip cebinizdeki parayı düşünmeye devam ettiniz. Benim gibi bir sürü insanı tehdit eden, bir sürü insanın çalınmış kredi kartını kullanan bu insanı desteklemeye devam ettiniz. Bu tavuk ne kadar suçluysa siz de o kadar suçlusunuz ve üstüne üstlük müstehcen kayıtları ortaya çıkan youtuber avcısı var ya kendisi şu an 17 yaşında ve reşit değil. Bu kayıtları sansürlü dahil göstermeyeceğim dememin sebeplerinden biri de buydu. Yani sizin anlayacağınız bu saçları dökülen tavuk aynı zamanda pedofili. Kendisi 4. sınıftayken mantaringo hayatta değildi bile. Bir de olay sorulduğunda pişkin pişkin ben onun yaşını bilmiyordum ki diyormuş. Çok yazık. Sen veya ben hayatının bir döneminde Minecraft çocuk içeriği tükettik. Fakat zaman geçtikçe işler biraz değişmeye başladı. Eskiden gerçekten çocukları yaratıcılığa ve meraka sürükleyen bu içerikler yerini tavuk oyuncusunun yaptığı ve senin bile bilmediğin bu gizli kanaldaki içeriklere bıraktı. Bu içerikler eskisi gibi kalite hedeflenerek değil ceplerine bir kuruş fazladan para girsin diye, videoları bir çocuk fazladan izlesin diye olabildiğince kolay hazırlanan şiddet, nefret ve cinsel çağrışımlı kötü kötü niyetli içerikler. Ben senden çok hoşlanıyorum. En sevmediğin youtuber kim? Şu anda sevgilin var mı? Ya. Yani, <laughs> kolaydı. Bayağı kolaydı. Kolaydı kolay seni dört <laughs> kere öldürdüm de kabullenmiyor. Yok küçük. Az önce izlediğiniz videoyu sen veya ben tüketmesek de belli ki daha büyüme çağında olan bir sürü çocuk tüketiyor. Hatta günümüzde TÜİK'in raporlarına göre çocukların %91,3'ü internet kullanıyor ve 6-10 yaş aralığındaki çocukların %66,3'ü cep telefonu akıllı telefon kullanıyor. Ve bu zararlı videoları yapan sadece Tavuk Holmes veya Manteringo'da da değil. Aileler YouTube'un sağlıklı bir platform olduğuna güvendikçe ve denetlemeden ellerine verdikleri telefon yüzünden bu insanlar binlerce lira kazanabiliyor. Bu yüzden içeriklere maruz kalan çocuklara ne olduğunu umursamadan tavuk içeriklerini yapmaya devam edebiliyor. Bu tavuğun içeriklerine girmişken ana kanalına değinmezsem olmaz. Bu tavuğun kanalında gördüğünüz tüm içerikler, kapak fotoğrafları ve kurgusu çoğu zaman birebir alıntı oluyor. Bu masum içerik üreticilerin direkt olarak kapaklarını indirip üstüne sadece kendi yüzünü koyuyor. Şimdi sizden şunu hayal etmenizi istiyorum. Youtuber olma hayaliniz var gerçekten güzel de bir içerik çıkarıyorsunuz. Ama iki kat aboneniz olan birisi tüm emeğinize sövermiş yesine. Kapağınızı indirip üstüne kendi kafasını koyuyor. Youtube destekten yardım almaya çalışıyorsunuz ama destek her zaman kitlesi daha büyük olanı savunuyor. Şimdi o çaresizliği anlayabildiniz mi? Bir de bu durumu dile getirmeye çalışanlara bu adamın takipçileri ne güzel işte yabancı içerikleri Türkiye'ye getiriyor diyor. Bu tavuk özellikle seçtiği kurbanlarını ya umursamayacak kadar büyük ya da geri bir şey yapamayacak kadar küçük abonesine sahip olduğuna dikkat ediyor. İngilizce bilmeyen veya yabancı bir içeri Türkiye getirmenin marifet olduğunu zanneden siz, bu tavuğun oradan buradan hiçbir hakkı olmamasına rağmen arakladığı en küçük emek bulunmayan videoları bayıla bayıla izleyip küçük içerik üreticilerine bok atmaya devam ettikçe sırf içeriği çaldığı kişiden daha fazla izlendiği için orijinalin o olduğunu savunup mağdurları çaresizlik içinde bıraktıkça Minecraft Türkiye hiçbir zaman gelişmeyecek. Siz çalıntı videoları özgün, 10 kat daha fazla emek verilmiş videolara tercih ettikçe bu adamlar kalitesiz içerik üretmeye devam edecekler. Siz bu videoları izledikçe her zaman ama her zaman kalite düşecek. Hangi Türk Minecraft kanalına bakarsanız bakın izlenmeler eriyor ve eriyecek. Bunu kurtarmak tavuk gibi içerik üreticilerinin elindeyken biz sanki bu içeriklerle büyümemişiz gibi bu kitleyi ve Türkçe Minecraft kategorisini öldürmeye devam edecekler. Çünkü geçmişin hatırı yeni bir neslin bu içeriklerle beslenmesi ve işi çalınan mağdur içerik üreticileri bu tavuğun parası kadar değerli değil. Ve üstüne üstlük bu adamın etkinlik videolarını kazananlara ödüllerini veriyorlar mı zannediyorsunuz? Küçük ve sesini çıkaramayacak insanlara ödülü vermeyi bırak her yerden engelliyorlar. Ama o küçük insanlar küçük kalacak hali yok ya. Onlar da şu an benim yaptığım gibi hakkını aramaya devam edecekler. Bakın bu Kenzi. Kendisi Türk bir YouTuber. Seneler önce YouTube'a başlamadan tavuğun yarışmasını kazanmıştı. İki buçuk yıl önce falan etkinlik videoları yapıyordum, çok kötü yapıyordum. Fakat direkt idolüm olarak çıkını, escapeyi falan görüyordum. Türkiye'de de tek çıkını yaptığı için ondan isteniyordum. Adımı direkt çok seviyordum Yani her öğlen adamın videosunu izleyerek yemek falan yiyordum. Belirli bir saatte etkinlik yapıyordu. Katılayım dedim. Şans eseri girdim ve o etkinlik videosunun sonunda bana 3 v 1 atıldı bu arada. Ya 3 v 1 ya da 2 v 1'di. Ona rağmen etkinliğini kazandım ve en sonunda da falan vs attık ona tabi oraları videoya koymadı. Onu yendikten sonra falan hile deyip beni kickledi bu arada. O çok komik olay da. Muhtemelen şakısını demiştir. Sonra aradan bir gün iki gün geçti. Ben baktım siteye girdim. Krediydi herhalde. 300-400 kredi ödül vardı. Ödül yani A şey değildi. Gerçek, Gerçek TL para değildi. değildi. Ama 300 400 Türk lirası değerinde bir krediydi, sunucu parasıydı. İşte baktığımda yoktu abi hesabımda. Sonra gittim ticket açtım. Dedim işte etkinliği kazandım. Hesabımda kredi yok falan dedim. Yani yüzsüz gibi ticket kapattılar şeyimi. Sonra ben de işte o olaydan sonra da hiç etkinliğe falan katılmadım. Adamdan soğudum. Öyle normalde kredi alsaydım zaten sunucuda oynayan birisine verirdim ben zaten oynamıyordum sunucuda zaten Bu adamın bu çalıntı kapakları hakkında kendi cümlelerini de duymanızı isterim Abi o muhabbet var ben biliyorum aşırı kaliteli içerikleri... ya ben çalmadan her hafta video yapmak imkansız ya ben sana öyle söyleyeyim Ya illa çalarsın da yani bu çalmanın da bir esinlenmesi var bir çalması var yani Abi ben abartıyorum kesinlikle abartıyorum direkt yalıda kafa koyuyorum ama yani Zor ya, Bu adamın sadece içeriği değil sunucusu da bir o kadar çalıntı. Sunucuda kullandığı paket doktordan Donut adlı youtuberın kullandığı paketin kalitesiz bir kopyası. Ve o kadar kötü bir replika ki bir sürü düğüp açığı çıkabiliyor. Sunucusu fazla oynanıyor gibi gözüksün diye sunucusuna bot basıyor. Diğer oyun modlarında ise sunucuda sürekli para yatıran kişilerin kazandığı bir sunucu olan bu sunucu. Sadece ama sadece tavuğun cebi biraz daha dolsun diye yapılmış kaliteden yoksun bir sunucu. Bu tavuğun insanların gerçeği görmemesi için yaptığı şeylerden biri de sahte telif. Sahte telif ne bilmiyorsanız sahte telif bir başkasının içeriği üzerinde gerçekten sahip olmadığı telif hakkını iddia etmesi durumudur. Youtube genelde abonesi olanı haklı bulduğundan bu tavuk ve arkadaşları istediği gibi videoları kaldırıp 3 videodan sonra kanalı kapattırabiliyor. Bundan yaklaşık 7-8 yıl önce çıkınla ufak bir mu muhabbetimiz vardı. Bu minik, minimal. Ve <laughs> o zamanlar bir sonucu da herkes oynuyordu, herkesin bir bir sunucu isim vermek istemiyorum. Bu sunucuda bazı minik minik youtuberlar türüyordu. Ve çıkınında kendi çevresindeki bazı sahte telifle uğraşan ve çok iyi olmayan insanlar milletle uğraşıp işte onlara ters düşen, onlarla kavga eden veya ne bileyim özellikle o zaman işte sıralama sistemi vardı. Sıralamada buldukları, sıralamada gördükleri insanların kanallarını sahte telifle tehdit edip kapatmaya çalışıyorlardı. Bu işi sadece ta tabi sahte telife dayanmıyordu o zamanlar. İşte tehditler, yine aynı şekilde sana olduğu gibi ölüm tehditleri, küfürler, dini değerli yani ağzıma alamayacağım şeyler. Ama o zaman daha büyük bir problem herkesin kanalının sadece evde kapatılmasıydı ve bunun içine çıkın da vardı. Bulunduğu ekip vardı çünkü. Ben şunu sormak istiyorum. Bu insanlar nasıl böyle bir güce erişebiliyor? Bu insanlar nasıl sağlıyor bunu? E, gizlilik sayesinde yani. E, etrafında bunu yapmayı öğrenen birkaç kişi alıyorlar. Hiçbir şey olmayacağını düşünerek yapıyorlar. Genelde zaten mesela çıkın büyük ihtimalle sorarsan saati telefonun nasıl atıldığını bile bilmez. Çünkü kendi yapmıyordu yanındakilere yaptırıyordu. Ya yani ne bileyim ya da işte tehdit ettim bunları desen haber olmaz. Çünkü o yapmıyordu başkasına yaptırıyordu. Çünkü o zaman da YouTuber'dı. 5000 abonesi falan vardı. Çok büyük bir YouTuber değildi. Ama yine de kendi adını kirletmemek için başkalarına yaptırıyordu bu işlerini. Az önce dinlediğiniz kişi ünlü bir youtuberdı Ve bilmem inanır mısınız bu tavuğun ekibi daha önce ben ve arkadaşlarıma sahte telif attı Bu insanlar Alpi, Viti, Astro ve beni sahte telif ile tehdit edip para istediler Parayı göndermediğimiz takdirde de kanalımızın kapanacağını belirttiler Size belirtmem gereken bir durum var Ben bu videoyu yaparken bu adam videoyu yaptığımı bir yerden öğrenmiş Yapmadım diye yani çok büyüyor işte yapmadım diye geçerim yani çok da pifi yani anladın mı? O zaman bu video yapması sorun değil mi? Evet, sakınca teşkil etmez yapmadıysa. Yani, çünkü yap, haklı yapacağım. olan sonuçta her Abi zaman şey, kurtarır kendini. Tamam, konu, konu videoya geldiyse, bitirdiysen konu videoya geldiyse o video benden çok sana zarar verir. Neden? Sahte telifle kanalımı mı kapatacağım? Sahte ne önlerine olduğunu bilmiyorum. <laughs> Duyduğunuz gibi kendisi olay büyüdüğü gibi her şeyi yalanlayacağını söylüyor. Yani şimdi size göstereceğim bu klibi de yalanlayacak. <laughs> Önceden de kendisinin söylediği gibi bu adam videoda gösterdiğim her şeyi ama her şeyi yalanlayacak. O yüzden Discord sunucumda hepsini sansürsüz bir şekilde paylaştım. Hepinizi bekliyorum. Ve size dürüst olun. Gerçekten yardımınıza ihtiyacım var. Videodan sonra başım belaya girebilir veya kanal geçici olarak kapanabilir. O yüzden sizden isteklerim şunlar. 1. Bu adamın sponsor almasına izin vermeyin. Alırsa da şirketlere yazıp bu videoyu gönderin. 2. Abone olun, Discord sunucuma katılıp olayları takip edin. 3. Bu videoyu indirip her yere yayın ve lütfen arkamda kalıp zarar görmeme izin vermeyin. Ve sonuç olarak bu adamın tüm suçları içerik çalmak, Allah'a küfretmek, insanları panellemek pedofillik, insanları kandırmak ve sahte telifçilik olduğu iddia ediliyor. Bu saydığım durumları sadece ben değil kendini ifade edemeyen, ettiği durumda tehdit edilen insanlar için, onlara ağız olmak için yaptım. Bu adamdan veya başka biri tarafından tehdit edilen kim varsa içi rahat olsun. Çünkü söz veriyorum ki bu adam gibi kalp kıran kaç kişi varsa hepsinin kökünü kazıyacağım. Bana yaptıklarını belki affedebilirdim ama o masum çocuklar gözyaşı döktüğünden ben yansam bile bu olayı anlatmak zorundaydım. Minecraft Türkiye'yi daha iyi bir yer yapma dileğiyle hoşça kalın